bir Haziran iki bin dokuz Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçici üye statüsü kazanması. Türkiye bir Haziran iki bin dokuz itibarıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçici üye statüsü kazandı. Türkiye'nin de Batı Avrupa kotasından aday olduğu seçimler, Birleşmiş Milletler Genel Kurul Salonu'nda Birleşmiş Milletler'e üye yüz doksan iki ülkenin daimi temsilcilerinin oy kullanmasıyla gerçekleşti. Ankara, Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış bir yılından beri üstlenmediği Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliğini elde edebilmesi için iki bin üç yılından beri yoğun bir çaba sürdürmüştü. Bu elli yıl sonra ilk kez oluyordu. Türkiye'ye oylamada yüz elli bir ülke destek vermişti. Türkiye'nin son yıllarda değişen imajının bu sonuçta büyük payı vardı.